Olimpist, Olimpist.
Olimpist sunar.
Şimdi size hamsiden bahsedeceğim. Balık alırken dikkat edeceğiniz meseleler nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Tabii ki burada hamsiyi yakaladım. Gözleri açık bir şekilde hamsiler burada duruyorlar sevgili izleyenlerim. Hamsili pilav çok çeşitli yapılır. Artık Karadeniz hamsinin reçelini bile yaptı. Eğer ki reçelini yapmasını bilmiyorsalar o zaman arasınlar. Ben onlara tarifini de vereyim sevgili izleyenlerim. Hamsinin reçeli. Yani hamsiden her şey olur. Olmaz diye bir şey yok. Dönerini, kebabını, hamsi kebabı efendim hepsi oluyor. Bir nevi et. İçerisine farklı malzemeleri ekledikten sonra ama yakışan, ona yakışan. Bir kere maydanoz çok yakışır. Soğan çok yakışır. Karabiber çok yakışır. Tuz çok yakışır. Bunlardan çok güzel bir, efendim ben geçen de bundan hamsiyle kadın budu köfte yaptım. O kadar güzel oldu ki. O kadar güzel oldu ki. Maydanoz, yumurta, haşlanmış pirinç, tuz, karabiber, birazcık kimyon nasıl oluyor? Bir de limon. Aman yarabbim, aman yarabbim. Neyse sırası geldiğince onlardan da bahsedeceğim. Hemen, hemen efendim. Şimdi ben size güzel bir... E, dinliyor musunuz? Beni çekiyor musunuz arkadaşlar? Çekmiyor musunuz? Tamam, mesele yok o zaman. Efendim şimdi bir tane yayvan tenceremizi ocağın üzerine bıraktık. Hemen içerisine altı yemek kaşığı sıvı yağ bırakıyoruz bunun içerisine. Şöyle e, burada üç su bardağı pirinç vardır. Pilavlık pirinç. Bir saat kadar içe suda beklettim. Daha sonra çok yıkadım. Yıkadıktan sonra iyice süzdüm. Efendim hiç su kalmayacak şekilde gördüğünüz gibi bunu tabii ki e, yağımızın içerisine bırakıyorsunuz. Eğer ki sulu olsa, yani pirinç iyi süzülmediği zaman tencereniz çelik de olsa efendim yapışır. Neden yapışır? Suyundan dolayı yapışır. Onun için ne yapıyorsunuz? Suyunu iyice süzüyorsunuz. Suyunu iyice süzdükten sonra efendim kullanıyorsunuz. Hal böyleyken zaman zaman bunu karıştıracağım ama zaman zaman da hamsiden bahsedeceğim. Şimdi hamsi alırken tabii ki Marmara hamsisi, Karadeniz hamsisi. Karadeniz hamsisi on ikinci aydan sonra Karadeniz, bu mevsimde İstanbul, Marmara, Ege'ye gelmez ama Karadeniz bölgesinde oradaki balıkçılar o tarafa gönderiyorlar. Ee, hamsi balığı, Karadeniz balığı güzel gözlüdür, gözleri güzeldir, ince uzun balıktır. Marmara e, hamsisi ayrıdır. E, Karadeniz hamsinin özelliği gözlerin güzelliğinden, lezzetinden oluşur. O soğuk suyu daha çok sever. Hele kar yağdığı zaman, kar suyu kulağına kaçtığı zaman daha lezzetli olur. Şimdi hamsi alırken, ben tabii ki bunların hepsini ayıkladım sevgili izleyenlerim. Hamsi alırken dikkat edeceğiniz gözlerinin çökmemesi, gözlerinin açık olması. Yani hamsi baktığı zaman seni görmesi lazım. Seni görmeyen hamsi efendim bayattır. Karnı yırtık olmaması lazım. Yani taze balıktan, taze hamsiden bahsediyorum. Karnı yırtık olmaması lazım. Karnı yırtık olduysa efendim o hamsi de yine bayattır. Efendim solungaçları, yani şu gırtlağının bölgesinde bulunan solungaç diyorum ben ona. Solungaçları da özelliğini kaybetmişse yine hamsi bayattır. Sakın almayınız. Şimdi hamsiyi aldınız. Elinizden kayıyor, ayıklayamıyorsunuz. Evvela hamsiyi iki kez biraz soğuk suyun içerisinde bekletiyorsunuz. Ondan sonra süzüyorsunuz. Bir daha yeni su bırakıyorsunuz ve ondan sonra hamsiyi başlıyorsunuz ayıklamaya. Ayıkladığınız zaman böyle hamsi çıkar. Efendim ayıkladığınız zaman da hamsileri tabii ki kılçıklarını pilav yaparken kılçığını çıkarmanız gerekiyor. Bakın kılçığını tutuyorsunuz hamsinin buradan. Hamsinin pilavının beyaz olması için hamsinin iyice yıkanması lazım. Tuzlu soğuk suyun içerisinde beklemesi lazım. Kanını bırakması lazım. Rengini bırakması lazım. Ve en son suyu aldığınız zaman, süzdüğünüz zaman, şöyle baktığınız zaman şeffaf su tabandan geçmesi lazım ki hamsinin çok iyi yıkandığı, kanını bıraktığı efendim tespit edilmiş olur. Kılçıklarını, kaburgalarını kırmak istediğiniz zaman da hamsinin evvela kafasını koparıyorsunuz. Kafasını kopardıktan sonra efendim şöyle ortadan kılçığının ucundan tutuyorsunuz, gırtlaktan size doğru çekiyorsunuz ve bunların hepsini aynı şekilde gördüğünüz gibi bu hamsileri hazırlıyorsunuz. Bakın sevgili izleyenlerim, ben birkaç tanesini burada kaburgalarını kırayım diye ayırmıştım. Onlar da burada gördüğünüz gibi birkaç tane daha olması lazım. Ah, bu da yakaladım. Evet, gördüğünüz gibi efendim kılçığını çıkartıyorsunuz. Kıltığı, kılçığını çıkardıktan sonra tabii ki hamsinin efendim salamurası var, turşusu var, limonlusu var, zeytinlisi var. Biz bunları çok çeşitlisini yaparız. Endüstriyel mutfakta alırız. Hamsinin piyasaya çıktığı zaman ve ondan sonra da efendim bunların çok çeşitlisini hazırlarız. Şimdi hamsiyi tabii ki hazırlarken, hamsi pilav hazırlarken evvela pilavı hazırlayacağız. Pilavın içerisinde neler var? Çok çeşitli yapılıyor. Soğan ekleyebilirsiniz, yakışır. Bakın soğan koyabilirsiniz sevgili izleyenlerim, yakışır. Yani soğanı kavurduktan sonra pirinci de ilave ediyorsunuz ve ondan sonra da içerisine pirinci de kavurduktan sonra daha sonra da diğer malzemeleri ilave ediyorsunuz. Ben birazcık karabiber ilave edeceğim. Birazcık kuş üzümü, yeteri kadar tuz, e, Biliyorsunuz ölçüler şöyledir. bire bir buçuk kullanmanız gerekiyor. Yani bir su bardağı veyahut da bir kase pirinç kullanıyorsanız bir buçuk bardak su kullanmanız lazım. Bunu da şöyle yapalım. Efendim hemen bir kap alalım hamsilerimizi. Hamsinin pilavını yapacağımız bir kap aldık. Şöyle bir bakalım ne, neler olacak şimdilik. Herkes ekrana getiriyoruz. Ee, arkadaşlar bu havalandırma galiba coştu yine. Şöyle efendim e, eritmiş olduğum margarinde şöyle daha sonra e, pilavı pişirdikten sonra hamsiyle beraber fırına vereceğim bir kabım var. Yayvan bir kap. Bunu kek kalıbında da yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, kek kalıbında da yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmadan. Bazen efendim şöyle gördüğünüz gibi bakın şimdi buradaki bu muhterem hamsileri şöyle başlıyorum efendim buradan o tarafa dizmeye. Efendim e, şunları hazırlarken bakın şöyle aheste aheste biraz zamanınızı alacaktır ama yemek e, tabii ki özel bir yemek. Bu bizim Karadeniz yöremizin efendim vazgeçilmezlerindendir. Siz de zaten e, fırından aldıktan sonra nasıl bir pilav olduğunu ekrana getireceğiz. Ters çevireceğiz. Efendim ondan sonra da bunu afiyetle yiyeceksiniz. Dediğim gibi çeşitli kek kalıplarında da bunu hazırlayabilirsiniz. Hazırlarken de yine aynı şekilde, aynı sistemde efendim yağlıyorsunuz. Bakın gel, e, burada bir tane kılçıklı var. Yağlıyorsunuz. Margarin biraz katılaştıktan sonra onun içerisine hamsileri diziyoruz. Şimdi hamsileri evvela kenarlarına diziyoruz. Evet. Kenarlarına dizdikten sonra sevgili izleyenlerim kalanını da içerisine dizeceğiz. İsterseniz biraz da üzerine dizebilirsiniz. Arzunuza bağlı. Şöyle. Ondan sonra da burada yapmış olduğumuz bu güzelim hamsi pilavı efendim burada afiyetle yiyeceksiniz. Şimdi şunu da alalım. Efendime söyleyeyim. Evet, iyi bir görüntü alıyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bugün çünkü dünden de söyledik. Bugün çok izleyicimiz bugünkü bu hamsili pilavdan efendime söyleyeyim böyle güzel güzel izleyecekler. Onlar da yapacaklar. Çünkü e, daha önümüzdeki programlarda inşallah efendim e, ekonomik fiyatlar olursa ben alıyorum. Çünkü e, sizlerin de alabilmesi benim amacım sizlere ekonomik, pratik, e, besleyici, efendim vitaminli yemekler hazırlamak. Eğer ki pahalı olduğu oluyorsa çünkü almıyorum. Herkesin yapabilmesi gerekiyor. Herkes mutfağında efendim verdiğim tarifleri yapması lazım. Yani bir yemek efendim on bin lirayı geçtiği zaman o zaman olmuyor. Ee, o ekonomik olmuyor. Şimdi hamsileri şöyle dizdik. Hamsileri dizdik efendim, diziyoruz.
Hamsiyi dizdikten sonra sevgili izleyenlerim pilavımızı hazırlayacağız. Pilavı hazırladıktan sonra, pilav hazırladıktan sonra suyunu çektirinceye kadar pişiriyorsunuz. Gel, gördün mü arkadaşım içerisini? Bir gel buraya, bir gel bakalım. Burada işte harikalar yaratacağım yine bugün. Efendim yani hamsi. E, ilerleyen programlarımızda inşallah efendim bir sıkıntı olmasa e, size balık, işte balıktan ve evinizdeki kokulardan bahsedeceğiz. Balık pişirirken yağın yanmaması çok önemlidir. Ama şimdi bahsedeyim, yağın yanmaması belki e, alıp pişirmek istersiniz. Yağı yakmamak için, yani kızartmış olduğunuz balıkların yağı yanmaması için kural şudur sevgili izleyenlerim. Balığı unladıktan sonra, balığı unladıktan sonra bir kabın içerisine, derin bir kabın içerisine soğuk su bırakıyorsunuz. Ve o soğuk suyun içerisine birazcık tuz, birazcık karbonat bırakıyorsunuz ve eriyinceye kadar çırpıyorsunuz. Çırptıktan sonra da şimdi sıra geldi balıklara. Efendim, pirincimizi de bir uzun müddet kavurduk. Şimdi hemen bir kaşık kadar kuş üzümü var, karabiber var, tuzumuz var. Onları da ilave ediyorum. Tuzun hepsi dökülmedi. Onları da ilave ettikten sonra şöyle bir soteliyorum. Efendim hemen bunun üzerine şimdi kaynar suyumuzu dökeceğiz. Tabii ki bire bir buçuk demiştik. Nerede kaynar suyumuz? Ve bardağımız da burada ayrıyeten sevgili izleyenlerim. Geliyoruz şimdi. Efendim şöyle hemen suyumuzu ilave edelim. Kaynar suyumuzu. Bir, elinizde uzak tutun, yakmayasınız. Şöyle iki, efendime söyleyeyim, üç, dört, bu da dört buçuğumuz. Efendim bütün malzemeleri bir araya getirdik. Pirincimiz suyunu çekinceye kadar efendime söyleyeyim bunu pişireceğiz. Pirinç suyu çektikten sonra e, alıyoruz bunu. Hemen e, hamsi döşeli, efendim hamsi döşeli tabağa şeyin tepsimizin içerisine ne yapıyorsunuz? Onu boşaltıyoruz ve ondan sonra fırına veriyoruz. Tabii ki bunun üzerine isterseniz, isterseniz öyle de yapılıyor. Bunun üzerine e, haşlanmış olduğunuz mantarlardan da ilave edebilirsiniz. Yani hamsiyi dizdikten sonra, bu güzel gözlü hamsileri dizdikten sonra üzerine e, haşlanmış mantarların suyunu iyice aldıktan sonra bir bezin arasına koyuyorsunuz. Çünkü iyice sıkıyorsunuz, suyunu alıyorsunuz. Ondan sonra zaten hamsinin de belirli bir suyu vardır. Sonra hepsi suyunu bırakır, pilavınız lapa olur. Onun için mantar da ilave edebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Bunun üzerine dizdikten sonra onun üzerine ilave ediyorsunuz. Bazı yörelerde bunun içerisine, yani bunun üzerine bütünleşmesi açısından rende kaşar da ilave edilir ve ondan sonra tabii ki çok çeşitleri vardır. Bakar mıyım? Efendim şimdi Bunu da alalım buradan. Şöyle pilavımızı aldık. Oh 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 oh. Bir tane temiz kaşık alalım. Kullanmadığımız bir kaşık. Efendim gördüğünüz gibi tabanına yapıştı. Efendim benim pilavım tabanına yapıştı falan filan demiyorsunuz. Çünkü biz burada bunun suyunu fırında çektireceğiz. Yani tamamen pilav kıvamına gelinceye kadar biz bunu fırında saklayacağız sevgili izleyenlerim. Hal böyleyken görüyorsunuz. Maşallah maşallah maşallah. Efendime söyleyeyim. Şunu da bırakalım. Evet, bunun üzerine isterseniz bir tane yağlı kağıt çekebilirsiniz. Veyahut da hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Ama fırınınız çok yukarı rezistans ateşe yakın olursa efendim kurutma olur. Onun için buharı dışarı çıkmış olur. Evet, durum bu sevgili izleyenlerim. Evet, şimdi bunu hazırladık. Hazırladıktan sonra bunu hemen fırına vereceğim. Fırına vermeden evvel fırın, ne oldu? Fırına vermeden evvel efendim şöyle bir kağıt bir kağıt alıyorum. Nerede bıçaklar? Şöyle şunu aldıktan sonra hemen bunun üzerine bırakıyorum. Bakın çok kolay, pratik. Fırının kapağını açıyorum ve bunu hemen fırına böyle veriyorum. Alttan, üstten, her taraftan pişerek güzel bir efendim yemek olacak. Oldu. Bir gidelim hamsiye doğru. Hamsi vallahi. Evet, evet, evet. Hamsi burada. Yani gördüğünüz gibi hamsiyi de hazırlamış olduk sevgili izleyenlerim. Bunları hazırladıktan sonra da efendim ne yapıyorsunuz? Şöyle bir bakalım nasıl olacak. Şunlar da kalsın. Şimdi sırada hamsiyi şöyle bir tabağa alalım. İnşallah bizi mahcup etmez sevgili izleyenlerim. İnşallah mahcup etmez. Daha evvel alıp da bir iki tane de tokat atmam lazımdı benim bu tepsiye ki bütün malzemeyi bıraksın diye. Ama ne yapalım? Böyle de bırakırsa böyle de bırakır. Bırakmasa da zaten ne yapayım? Bırakmasın. Uh, dur bakalım. Dur bakalım. Hiç. Hepsi burada. Hamsi burada. Evet. Efendim bu güzel yemekleri bu güzel ekranda ailenizin televizyonunda sizler için hazırladım. üç bardak pirinç, dört buçuk su bardak kaynar su, bir kaşık tuz, bir kaşık kuş üzümü, bir çay kaşığı karabiber, altı kaşık yağ, beş yüz gram hamsi. Hamsinin kemiklerini kırıyorsunuz. Kemiksiz olmak kaydıyla.
Hamsiyi alırken gözleri böyle parlak olması lazım. Yani sizi görmesi lazım. Taze olduğuna emin olmanız için hamsinin gözleri, eğer herhangi bir balığın gözleri parlak değilse balık bayattır. Karnı patlaksa balık bayattır. Balık yosun kokmuyorsa balık bayattır. Balık parlaklığını kaybetmişse balık bayattır. Onun için bunların hepsine dikkat etmeniz lazım. Bazen görüyorum baş farklı balıkları işte hamsi diye satıyorlar, istavrit diye satıyorlar, ithal uskumruyu palamut diye satıyorlar. Artık bilmeyenler alıyorlar, alıyor. Herkese de müdahale etme şansımız olmuyor. Yani ithal uskumruyla efendime söyleyeyim bizim palamutun arasında çok fark vardır. Palamut nereden baksan on bin liradan on liradan aşağı değildir. on liradan on sekiz liraya kadar vardır sevgili izleyenler. Bunlara dikkat edin. Efendim gördüğünüz gibi arkadaşlar beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Bakın başta hamsiyi iyice yıkadıktan sonra sevgili izleyenlerim kanını suyunu bıraktıktan sonra soğuk tuzlu suyun içerisinde bekletiyorsunuz, iyice bırakıyor ve ondan sonra süzüyorsunuz. Tamamen süzdükten sonra hiç su kalmaması lazım. Daha sonra yağlamış olduğunuz bir tane büyük tepsi olabilir, kek kalıbı olabilir. Bunların hangisi olabilirse eritmiş olduğunuz margarine sürüyorsunuz. Margarin katılaştıktan sonra hamsilerin dış tarafı tepsinizin dış tarafına gelecek şekilde yapıştırıyorsunuz bunları. Hepsini aynı şekilde yapıştırdıktan sonra pirincinizi kavuruyorsunuz. Kavurduktan sonra içerisine karabiberi ve e, üzümü katıyorsunuz. Daha sonra dört buçuk su bardağı kattıktan sonra da karıştırıyorsunuz. Suyunu çekinceye kadar ocağın üzerinde bekletiyorsunuz. Ve daha sonra onu alıyorsunuz tam suyunu çekmeden kaşıkla beraber kepçeyle hamsilerin üzerine pay ediyorsunuz. Ve ondan sonra üzerini düzeltip üzerine biraz yağlı kağıt, alüminyum folyo demiyorum, ondan biraz uzak durmanız lazım. Yağlı kağıt veyahut da ısıya dayanıklı bir tabak üzerine kapatırsanız fırına veriyorsunuz. Fırında da şöyle on beş dakika bekledikten sonra hamsinin zaten kanı canı yok. Bazen bazı arkadaşlarımız var çiğ yiyor onu. Hemen pişirdikten sonra gördüğünüz gibi güzel bir hamsili pilav yaptık. Tabii ki isteyenler için bugün özel bir gün hamsili pilav. Burada nohutlu bir semizotu, biskotti, efendime söyleyeyim hepsini sizler için hazırladık ve sunduk. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık sevgili izleyenler.